Selam, ne yaptınız? Bugün sizlerle Mühürce'nin kutu açılımını yapacağız. Mühürce uzun zamandır gördüğüm bir kutuydu aslında. Böyle mühürler, kendine ait bir şey aşırı hoşuma gitmişti. Ve uzun zamandır da bunu almak istiyordum. Şu zamana denk geldi ve geldiği için de çok mutluyum. Kısa bir kutu açılımı ve size bilgilendirme yapmak istiyorum. Şöyle bir açalım bakalım. Bunu bu arada corona <laughs> tedbirleri kapsamında dış paketini açtım, yırttım ama Aras Kargo ile gelmişti. Normal bir paket, yani kargo paketiydi. Şöyle bir gösterelim içini. Burada en çok dikkatimi çeken, en önce dikkatimi çeken daha doğrusu bir koronavirüs kartı var. Koronavirüs nedir? Ardından, ardından, ardından. Ene, üstünde Sıla'nın kitapları yazıyor. Buna o kadar tatlı ki ya. Benim için özel hazırlanmış olması, herkes için özel hazırlanmış olması, kişisel bir ürün olması çok tatlı. Bu mühür kabınız. Böyle işte mührünüzü buna koyuyorsunuz. Sonra bunu bü- büzüyorsunuz böyle. Mühür torbanız. Çantanıza falan bulaşmasın diye yapılmış bir şey muhtemelen. Sloganı da çok güzel ayrıca bunun. Senin mührün. Yani senin. Başka kimsenin değil. Şu yakın zamanlarda anneler günü geliyor ya, belki annenize alabileceğiniz tatlı bir hediye olabilir mühürce. Şöyle mührüm de orada görünüyor. Ama ben onu en son açacağım. Burada bir tane böyle stapa mı deniyordu bunlara? Sırdaş dokuz yüz elli birimiz var. Bu böyle şey. Mührünüzü buna basacaksınız. Bu arada ben mührü bir kere denedim. Dayanamayıp <laughs> denedim. <laughs> Çok üzgünüm bunun için. Ama yani yapmam gerekiyordu. Bir hoşuma gidecek mi diye bakmam gerekiyordu ve çok hoşuma gitti. Şöyle bir şey mührümüz. Böyle. Şöyle de bir arka planı var. Böyle bunu şuna bastırıyorsunuz. Sırdaş dokuz yüz elli bire. İyice bastırdıktan sonra bunu kapatıyorsunuz. Bununla işiniz bitti. Şuraya göstereceğim. Şöyle göstereceğim. Sonra istediğiniz bir yere, karton, kağıt zeminlere şöyle bastırıyorsunuz. Bastırdıktan sonra ben birazcık bekliyorum ki iyice şey yapsın. Aynen şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Benimki kara hindiba deniyor değil mi bunlara? Öyle bir şey ve Sıla'nın kitapları yazıyor. Bunu çok seviyorum. Benim için bir anlamı var bunun, kara hindiba mevzusunun. Çünkü ben küçükken her bulduğum bu şeyi, çiçeği bırakmazdım, affetmezdim. Her birini gider koparır sonra da üflerdim ve her birine dilek dilerdim ve hep aynı dileği dilerdim. Yani bunu ben on iki yaşlarında falan yapıyordum. Hala <laughs> yapıyorum. O yüzden sekiz yıl geçmiş olsa bile benim için anlamını kaybetmediği için bunu yapmak istedim böyle. Kitaplarınızı biraz daha kendiniz için yapabileceğiniz, hani biraz daha kişiselleştirebileceğiniz bir şey. Bununla ilgili bir anım da var bu arada mühürce ile ilgili. Bir gün sahafa gitmiştim. Hangi yıldı bilmiyorum ama bir iki yıl önce falandı galiba. Belki bir yıl önce falandır, aynen. Sahafa gitmiştim ve oradan bir kitap almıştım ve kitabı açtığımda işte mühür vardı bir tane, işte kızın ismi yazıyordu ve Mühür basmış. Kitabın arkasında da işte tanışmak istersen aynı kitabın sayfalarından geçmişiz. Tanışmak istersen lütfen şu şu numaradan bana ulaş yazıyordu. Ben de ulaşmıştım ve birbirimize konuşmaya başlamıştık. Ve sonrasında da arkadaş olduk. Yani mühürce sayesinde bildiğiniz bir arkadaşım oldu. Yani bu farklı bir şey. Kitaba aslında kendinizden bir iz bırakıyorsunuz. Ve güzel bir iz bence. Yani estetik bir iz. Ayrıca bir sürü bir sürü bir sürü tasarım şekli var bu mühürcenin. O da çok hoşuma gitti. Farklı farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Anneler günü yaklaşıyor. Hediye olarak annenize belki canım annemli bir mühür almak istersiniz veya bir tasarım yaptıysanız kendiniz çizer yollarsınız. Sonra geldiğinde annenize hediye edersiniz falan. Veya herhangi bir şekilde kendinize, arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Güzel bir hediye çeşidi bence. Sırdaş dokuz yüz elli bir de bayağı böyle şey, bitmeyecek bir <laughs> mürekkebe benziyor gerçekten. Çok yoğun. Onu da söylemeden geçmek istemedim. Kutunun köşesinde şey yazıyor. Anılarınıza zarif detaylar katmak için küçük detaylar büyük mutluluklar diyor. Gerçekten de öyle bence. Bu anı bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz diyor. Ayrıca tamamen Türk yapımı bir siteden bahsediyoruz. Şöyle arkasında zaten bunu görüyorsunuz. Made in Turkey, yerli üretim, Turkey since iki bin on dört. Bursa'da kurulmuş. Daha iyi hizmet vermek için uğraşıyorlarmış. Made with love falan yazıyor. Gayet güzel bir kutu bence. Yani tatlı bir hediye şekli olabilir diye düşündüm. Anneler günü de yaklaşıyorken hazır. Ve hemen size söylemek istedim. Hızlı da elime ulaştı. Onu da eklemeden geçmek istemiyorum. Bu video bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Bir sonraki videoda sizleri tekrar görmek dileğiyle sizi uğurluyorum o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.